Kavminin sözü dinlenir diyor. Bir kadından evlenmeye talip olsa hemen verirler. Adam kaybolsa hemen aranır. Sonra başka biri geliyor. Bu Cuay radıyallahu anh böyle fakirmiş. Pek güzel değilmiş. Böyle iri yarı yakışıklı değilmiş. Bu diyor işte kimse diyor tanımaz diyor. Yani bu ortadan kaybolsa kimse aramaz sormaz. İşte fakirdir. Bir kadına talip olsa evlenemez. Diyor ki Peygamber aleyhissalatü vesselam. Bu diyor öbürünün dünya dolusundan daha hayırlıdır. Tamam. Hamdullah Öztürk. İzzet imanladır. Medyacı oldu, bilmem ne oldu hiç de değil. Ya bu bak bilmediğin için belki söylüyorsundur ama böyle kafa başka türlü işliyor. Belki bilmiyorsundur bu ayetleri. Ama bak izzet bu. İzzet ve zil, zillet. Kim aziz, kim zelil. Hatta Abdullah bin Übey'in Medine'ye girerken oğlu halis müminmiş. Yapışıyor bineğinin e, yularını tutuyor. Diyor ki sen giremezsin. Resulullah müminler izzetli, sen zelilsin diyor. Giremezsin. Sonra o haber yolluyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bırak girsin diyor. Evet. Şimdi meskenet mevzuna geleceğiz. Bak bir konuşma var. Soramazsın Yahudi diye bir şey var.
Yahudi düşmanlığı var mı?
Türkiye'de genel olarak bu İsrail-Amerika düşmanlığı gibi bir şey söz konusu olduğu için.
Soramazsın'ın bu bölümünde konuğumuz Aksel Gürel. Aksel bir Yahudi, aynı zamanda komedyen.
Şimdi bak.
Zengin misin?
Ya şöyle, ben şahsi olarak çok zengin değilim de ailemin bir zenginliği mevcut, evet.
Ailen cimri mi?
Ailem bir tık cimri, evet. Cimri yani az para harcıyorlar. Pazarlık noktasında iyiler diye bunu daha iyi bir şekilde söyleyebilirim.
Yahudi oldukları için mi cimri, karakter özellikleri olduğu için mi?
Ya muhtemelen geleneklerden ötürü bir şekilde cimri olmuşlar. Yani çünkü diğer hani atalar da cimriymiş falan. Şöyle bence geldiğini düşünüyorum ben. Şimdi e, Yahudiler toplum olarak sürekli bir yerlerden sürülmek zorunda kaldıkları için ellerindeki malı daha çok sürekli korumaya yönelik.
Diyor ki gelenek olarak bizde diyor bir cimrilik var. Şimdi Allah diyor ki onlara meskenet kuruldu. Meskenet ne? Cimrilik. Yahu zengin ama cimri. Şimdi niye bu? Değil mi? Niye cimrilik olur? Bakınız. Ee, Bismillah. Ve gâletil Yahudu. Yahudiler dedi ki Yedullahi meglule. Allah'ın eli meglule bağlı demek. Yani sıkıdır. Hani eli açık, eli bağlı, eli sıkı denir ya. Eli bağlıdır yani sıkıdır. Yani Allah cimridir diyorlar. Haşa.
Gullet eydihim. Bu gullet onların elleri bağlandı ya da beddua olarak elleri bağlanasılar. Onların elleri bağlansın. Ve lu'inu ve lanetlendiler ya da lanetlesiceler. Dua olarak da alınabilir. Bima galu dedikleri sebebiyle. Bel yedahu mebsudetane. Bilakis Allah'ın iki eli de açıktır. Yunfiku keyfe yeşâ. Dilediği gibi infak eder. Bir ayet daha okuyacağım. Ve şeytanu yaidükümül fakra ve ya'murukum bil fahşai. Şeytan fakirlik vaat eder ve fahşayı emreder. Buradaki fahşa hayasızlık ama cimrilik de hayasızlıktır. Bak mümin cömert olur. Vallahu yaidüküm mağfireten minhu ve fadlen. Vallahu vasiun alim. Allah ise ondan mağfiret vaat eder ve fazıl, lütuf vaat eder. Allah vasi alimdir. Allah bilir ve Allah vasidir. Buldur yani Allah'ın lütfu geniştir. Şimdi bak. Bir adam niye cimri ya da cömert olur? Şimdi Allah hakkında ne düşünüyor? Değil mi? Mesela ne diyor bu? İşte bir yerden diyor sürgün başka yere gidiyor. Altınları üstüne diktiler filan. Onun için diyor eli sıkı. Oradan olduğunu düşünüyorum. Ya sen sürgün edileceksin. Malın mülkün elinden alınacak. Ya dersin ki niye ben fakir yaşıyorum ki? Niye cimri sıkı yaşıyorum ki? Zaten elimden alacaklar. Bari harcayayım. Değil mi? Ama bak bir şey var. Allah'tan gelecek mi? Allah hakkında ne düşünüyorsun? Şimdi hiç kimsenin böyle yedi ceddine kadar bile yetişse gene cimri oluyor. Bu cimri çok acayip pis bir şey. Şimdi desen ki ya Allah verecek. Allah bana bir rızık. Mesela bazı ayetlerde diyor ki Allah ummadığı yerde rızık verir diyor ona. Ummadığı yerde. Şimdi dersin ki Allah bana rızık verir diye düşünüyorsan senin elin bir mal var, infak edeceksin. Dersin ki ya Allah bana verir. Mesela ayet-i kerimede buyruluyor ki Bismillah ve yemhekullahu riba ve yurbis sadakat. Allah ribayı yemheku böyle yavaş yavaş azaltarak mahveder, sadakaları artırır. Yani sadaka malı eksiltmez mesela. Sadaka verirsin, Allah kazanç imkanı verir sana. Allah'ın elinde değil mi kazanç? Göklerin, yerin hazineleri Allah'ın elinde değil mi? İşte bu nokta. Allah'a güvenin var mı? Yok mu? Allah'ın eli sıkıdır. Yani bana vermez. O zaman ne yapayım? Şu anda elimde olan sıkı tutayım. Desen ki Allah cömerttir. İki ele de açıktır deniyor. Ayet o şekilde söylüyor. Yani bu mecaz mana. Yani Allah cömerttir. Allah dilediği gibi infak eder. O zaman ben de cömert olayım. Tamam. Bak zengin olsalar da cimri. Bir de kendi söylüyor ya. Böyle diyor. Biz de böyle diyor. Gelenek. Allah da aynı şeyi söylüyor.
Hamdullah Öztürk. Allah da diyor ki Yahudiler zillet içinde yaşıyor. Zillet bu. Ve bak bunu kavim özelliği olarak söylüyor. Onlara ne zaman peygamber gelse diyor, yalanladılar. Kimi yalanladılar, kimini öldürdüler. En son dünkü konuşmasında da diyor ki bu Yahudi özelliği değil. Bu nedir arkadaş? Niye Yahudileri korumak için bir şeyler söylüyorsun öyle? Yani Allah bunu bulan bir özellik olarak söylüyor.